Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor soru. Bey arkasından bu kadar atlı saldıysa da arayıp izini daha bulamadılar. Birisi gelip haber verdi ki ben yolda giderken onlara rast geldim. Birer ata binmişler, tekkeye gidiyorlardı dedi. Kerem bu haberi alınca bir kere daha ah edip beyin ayağına kapandı. Aman beyim, dostluğun ziyade oldu. Ben böyle olacağını bilirdim. Allah'a ısmarladık deyip yola revan oldu. Bir gün tekkeye vasıl olup bir kahveye indiler. Yanlarında biraz ahbap gelip türkü niyaz ettiler. Kerem aldı sazı eline, bakalım ne dedi. Yüzün görme muhannetin namerdin, başın alıp çevresinden kaça gör, şirin olur muhabbetin badesi, içer isen mert elinden içe gör. Dinleyenler aferin dediler. Kerem orada keşişi sual eyledi. Onlar da beli geçti ama onlar Karapınar'a doğru gitti dediler. Kerem ertesi gün yola revan olup giderken sabaha yakın idi, başladı seher yeli esmeye diyor parça. A seçeneği nazım ve nesir iç içedir demekte. Nazmın burada olduğunu görmekteyiz. Nazım şiir formunda yazılan parçalardır. Nesir ise düz yazı halinde olan parçalardır. Burada da nesir görüyoruz. Nesir görüyoruz. Nazım, nesir birlikte kullanılmış. A seçeneği doğrudur. B'ye baktığımızda İslami etkinin olduğu görülür. Şurada Allah'a ısmarladık ifadesinin var olması bile bu parçada İslami etkinin var olduğunu bize göstermektedir. Zaten parça Kerem ile Aslı hikayesinden alınmadır. Halk hikayelerinde zaten İslami etkinin görüldüğü eserler olarak değerlendirilebilmektedir. B seçeneği doğru dedik. C'ye bakalım. Olağanüstü unsurlara yer verilmiştir diyor. Hayır, parçada herhangi bir olağanüstü unsur yok. Bir deveden, cüceden, periden bahsedildiğini burada görmüyoruz. Zaten genel itibariyle olağanüstü unsurlar, tabii halk hikayelerinde de karşımıza çıkan olağanüstü unsurlar vardır. Mesela Dede Korkut hikayelerinde olağanüstülüklerin var olduğunu biliyoruz. Fakat esas itibariyle olağanüstü unsurlara masallarda yer verilir. Masallarla halk hikayelerinin aslında biraz da farkı budur diyebiliriz. Olağanüstü unsurlara yer verilip verilmediği durumlar masalın ya da halk hikayesinin olduğunu bize gösterebilmektedir bir yerde. Parçaya baktığımızda kısacası olağanüstü herhangi bir unsura yer verilmemiştir. Haliyle parça için C seçeneğindeki ifade söylenemez olandır. D'ye bakalım. Bir halk hikayesinden alınmıştır ki zaten bunu söyledim daha deminden beri de söylüyorum. Kerem ile Aslı hikayesinden alınmış bir parçadır. Doğrudur. Modern öyküye geçişin üründür. Yine doğru bir ifadedir. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir. Varıp ağanın üstüne evler yapasım gelir diyor şiir. Şatiye örneğidir arkadaşlar. Şatiye nedir? Şatiye görünürde şeriata aykırı gibi görünen şiirlerdir. Burada da bunu görmekteyiz. Bu şiirlerde derin anlamlar vardır arkadaşlar. Burada da görünürde Sırat Köprüsü'nün ele alınarak alaylı bir üslupla yazılmış bir dörtlük görüntüsü karşımıza çıkmakta.
Ve haliyle bunun şatiye örneği olduğunu söyleyebilmekteyiz. Peki diğerleri ne? Onlardan da kısaca bahsedelim. Nefes, Bektaşi tekkelerinde okunan şiirlerdir. Ne anlatır nefesler? Nefesler Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali'ye duyulan sevginin anlatılmış olduğu şiirlerdir. Özellikle Pir Sultan Abdal'ın nefesleri ünlüdür. Onu da söylemiş olalım. Demeye baktığımızda deme kendine has ezgisi olan saz eşliğinde söylenen yine Alevi şiirleridir. Devriye bu şiirler ezelden beri var olan insan ruhunun Allah'tan gelip tekrar Allah'a dönmesi düşüncesini işlemektedir. Nutuk, tarikata yeni girenlere tarikat adabını, derecelerini öğretmek amacıyla yazılan şiirlerdir diyebiliriz. Tekrar söylüyorum, buradaki şiir bir şatiye örneğidir. Bu tabloda numaralanmış yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yunus Emre yazar sütunumuz, yüzyıl ve eser sütunlarımız var. Yunus Emre'nin 13. yüzyılda yazmış olduğu eserler nelerdir? Mesela Yunus Emre'nin bir divanı vardır. Bir de Risaletün Nusiyesi vardır. RN olarak yazdım. Hacı Bayram Veli Nutuk adlı eserini 14. yüzyılda yazmıştır. Ve Budalaname adlı eser 15. yüzyılda kim tarafından yazılmıştır? Kaygusuz Abdal tarafından yazılmıştır. Kaygusuz Abdal'ın Budalanamesi oldukça önemli bir eserdir. Şimdi şuradan başlayalım. Budalaname'nin yazarı Kaygusuz Abdal. Zaten buradan <laughs> başlıyoruz. Haliyle sadece A seçeneği kalıyor. Risaletün Nusiye adlı eserini aldık. Yunus Emre'nin 14. yüzyıl zaten Hacı Bayram Veli ve Budalaname'nin yazarı Kaygusuz Abdal. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Marifetname adında dönemindeki ilimlere İslami açıdan yaklaştığı ansiklopedik bir eseri vardır. Bu eseri oluştururken 400'e yakın eseri incelemiş ve güneş sisteminden ilk kez bahsetmiştir. Birçok matematiksel ispat yapılmadan çok önceleri yeryüzünün yuvarlak, hatta gökyüzünde ne varsa hepsinin yuvarlak olduğunu söylemiştir. Şiir türünde de eserlere imza atmıştır. Marifetname'den direkt çıkartabileceğimiz bir sanatçı Erzurumlu İbrahim Hakkı'dır. Fakat bir tavsiye niteliğinde olsun size. Marifetname'yi görüp direkt Erzurumlu İbrahim Hakkı'yı yani cevap olarak kabul etmeniz elbette doğrudur. Fakat parçanın tamamını okumak da parçada belki hani başka bir bilgi var ise ve ÖSYM'de o bilgiden soru sorarsa öğreticilik amacının da güttüğünü bu tarz parçaların unutmayınız. Oralardan belki doğru cevabı sınavda yapabilirsiniz diyerek bir tavsiyede bulunayım. Tekrar sorumuza dönelim. Erzurumlu İbrahim Hakkı arkadaşlar araştırmacı ve mutasavvıf bir kişiliğe sahiptir diyebiliriz. Eserlerinin sayısı oldukça fazladır. 15'i bulmaktadır. Bunların içinde en tanınmışları İlahiname adıyla bilinen Divanı ve Marifetname adlı eseridir. Zaten Marifetname'den burada güzel bir şekilde bahsedilmekte. Bir de Marifetname'nin sonunda bir eser vardır arkadaşlar. Bir kıyafetname vardır. Kıyafetname de oldukça önemli bir eseridir diyebiliriz Erzurumlu İbrahim Hakkı için. Tekrar söylüyorum, doğru cevap E seçeneği olmalıdır.
Bu dörtlük için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Köroğlu'nun bağrı yandı, yanıp sinene dayandı, herkesin dostu uyandı, uyan gözü mestan uyan demiş. Tapşırma geleneği ürünüdür. Tapşırma nedir? Tapşırma bir şiirin sonunda yer alan dörtlükte şairin mahlasını kullanmasıdır ki burada bunu görüyoruz. Köroğlu'nun mahlasının var olduğunu, tapşırma geleneği ürünü olduğunu söyleyebiliriz. Düz uyak örgüsüyle biçimlenmiştir. Yandı, dayandı, uyandı, uyan yani A, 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 B kafiye şemasına sahiptir. Bu da nedir? Düz uyak, düz kafiye şeması anlamına gelmektedir. Haliyle B seçeneği de doğrudur. Koşma nazım şeklinde örnektir. Koşma nazım şekli 11'li heceye sahip olan şiirlerdir. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'li hece ölçüsüyle yazılmış. Koşma nazım şekline örnek değil, semai nazım şekline örnektir. Hem hece ölçüsüne bakarak söylüyoruz semai olduğunu, hem de içeriğine bakarak söylüyoruz. Yani 8'li hece ölçüsüyle yazılan sadece semai değil, varsağılar da vardır. Ama varsağılarda bre, hey, be, hey gibi ünlemlerin var olduğunu ve daha çok koçaklama türüne ait olduklarını o şiirlerin, yani yiğitlik, kahramanlık gibi temaların işlendiğini söylemekteyiz varsağılarda. Fakat semailerde daha çok lirik anlatımlar vardır ki burada da bir lirizm duygusu, bir lirizm hissiyatının var olduğunu görmekteyiz. Yani kısacası şiir koşma nazım şeklinde örnek değil, semai nazım şeklinde örnektir ve haliyle C seçeneği yanlış olandır. Hece ölçüsüyle yazılmıştır ki daha deminden beri söylüyoruz zaten. 11'li hece ölçüsünden bahsediyoruz, 8'li hece ölçüsünden bahsediyoruz. Şiir 8'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Doğrudur. Kafiye ve redifle ahenk sağlanmıştır. Bakalım. Yandı, dayandı, uyandı. Dığlar görevleri itibariyle aynı şekilde kullanılmıştır. Yani görülen geçmiş zaman eki olarak kullanılmıştır ve bunlar rediftir. Yan, yan, yan bunlar da ses benzerlikleri itibarıyla, 3 ses benzerliği itibarıyla zengin uyağı oluşturmuştur. Zengin kafiye var. Redif de var. O zaman E seçeneği de doğrudur. Bir yanlışlık yoktur. Tekrar söylüyorum. C seçeneğindeki ifade yanlıştır. Koşma nazım şekliyle değil, semai nazım şekliyle yazılmıştır şiir. Numaralanmış halk şiiri sanatçılarından hangisi karşıda verilen niteliklerden biriyle eşleştirilemez? Yunus Emre ilahinin en büyük ismidir arkadaşlar. Tasavvuf edebiyatında ilahileriyle öne çıkan ilahi türünün en büyük ismi olarak kabul edilen şahsı Yunus Emre'dir. Karacaoğlan'a baktığımızda güzelleme ustası diyebiliriz onun için. Dadaloğlu koçaklamalarıyla ünlü bir kişidir. Fakat burada eşleştirebileceğimiz bir nitelik yoktur. Ama ben şöyle bir uzatayım şuradan bir ok. Koçaklama yazayım. Koçaklama denilince özellikle akla gelir Dadaloğlu. Aşık Ömer'e baktığımızda Aşık Ömer üstattır ki sağlığında hayattayken üstad kabul edilmiş ve kendisinden sonraki şairleri etkilemiş bir kişidir, bir aşıktır Aşık Ömer. Üstad dedik onun için. Köroğlu da aşıkların piridir arkadaşlar. Baktığımızda Dadaloğlu herhangi bir nitelikle eşleşmediği için doğru cevabımız 3 ile C seçeneği olmalıdır.
Aşağıdaki nazım biçimlerinden hangisi bu açıklamalardan herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Hecenin 7, 8 ve 11'li ölçüleriyle özel bir ezgiyle bestelenmek amacıyla yazılan anonim halk şiiri nazım biçimi türküdür. Özel bir ezgi diyor, bestelenme amacı var diyor. Bir de buna ek olarak nakarat, yani daha doğrusu kavuştak bölümünün olduğunu söyleyebiliriz türkü için. İkiye bakalım, ikinciye bakalım. Sadece 11'li hece ölçüsüyle yazılan dörtlük sayısı 3-5 arasında olan aşık edebiyatı nazım şekli koşmadır. Çoğunlukla lirik konulu, kendine has ezgisi olan 8'li hece ölçüsüyle yazılan nazım biçimi ise semaidir. Tek dörtlükten oluşan AA, XA biçiminde uyaklanan 7'li ölçüyle söylenen anonim halk şiiri ise nedir arkadaşlar? Manidir. Türküyü gördük, eledik. Koşmayı gördük, eledik. Semai ve mani. Peki varsağı nedir? Varsağı da Varsak Türklerinin, Toros'ta yaşayan Varsak Türklerinin söylediği Yiğitçe şiirlerdir. Bu tarz şiirlerde bre, hey ve behey gibi ünlemler varsağının ayırt edici, en önemli ayırt edici özellikleridir diyebilirim. Burada bahsedilmediği için doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ilahi nazım türü ile ilgili yanlış bir bilgi vardır bakalım. İlahiler mutasavvıf şairler tarafından dini konularda Allah'ı övmek ve Allah'a yalvarmak amacıyla oluşturulan kendine özgü bir ezgiyle söylenen şiirlerdir. Doğru. Bu yönüyle divan edebiyatındaki tevhidlere ve münacatlara benzer. Evet, zaten tevhid demiş olduğumuz Allah'ın birliğini ve bütünlüğünü anlatan, Allah'ı övmek amacıyla yazılan şiirlerdir ki zaten konularından bir tanesi Allah'ı övmektir. Bir diğeri de neydi? Allah'a yalvarmaktı ki münacatlar da bunu anlatır. Münacatlarda ne vardır? Allah'a yalvarmak, Allah'a yakarmak amacıyla yazılmış olan şiirlerdir bunlar divan edebiyatında. Yani benzerlik, evet doğrudur. 3'e bakalım. Burası 3 olmalı. İlahiler hem aruz ölçüsüyle hem hece ölçüsüyle yazılır. Zaten tekke tasavvuf edebiyatında, yani mutasavvıfların özellikle yazmış olduğu ilahiler hece ölçüsüyle oluşturulur. Fakat divan edebiyatında, yani tevhidler ve münacat tarzında yazılmış olan şiirlerde aruz ölçüsüyle, kaside nazım biçimi ile ve aruz ölçüsüyle şekillendirilir, oluşturulur diyebiliriz. Yani 3'te de herhangi bir yanlışlık yok, doğrudur. 4'e bakalım. Aruz ölçüsüyle yazılanlar mesnevi şeklinde karşımıza çıkarken diyor. Hayır, mesnevi şeklinde karşımıza çıkmaz. Daha şimdi söyledim. Kaside nazım biçimiyle yazılır. Aruz ölçüsüyle yazılan ilahiler. Devamına bakalım. Hece ölçüsüyle yazılanlar mani şeklinde olur. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Mani şeklinde değil, burası da koşma şeklinde olmalıdır. Yani aruz ölçüsüyle yazılanlar kaside şeklinde karşımıza çıkarken hece ölçüsüyle yazılanlar koşma şeklinde olur şeklinde olması gerekirdi cümlenin. Fakat mesnevi maniden bahsetmesi bu cümlenin yanlış olduğunu bize göstermektedir. 5'e de bakalım. İlahiler farklı tarikatlar tarafından farklı isimlerle anılmış. Mevleviler ayin, Bektaşlar nefes, Yeseviler hikmet adını vermiştir ilahilere. Burası da doğrudur arkadaşlar. 4 numaralı cümledeki yanlışlık sebebiyle B seçeneği doğru cevap olmalıdır.
Kimi doğru, kimi yanlış olan tanımlayıcı dallanmış ağaçtaki bilgiler cevap okları yönünde takip edildiğinde doğru çıkış hangi numara olur diyor soru. Bakalım. Halk şairleri ve şiire meraklı kimseler şiirlerini Cönk adı verilen eserlerde toplamıştır. Doğrudur arkadaşlar. Buraya bakalım. Güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt koşmanın nazım biçimleridir. Hayır, koşmanın nazım biçimleri değildir, türleridir. Bunlar güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt koşma nazım biçimiyle yazılırlar. Fakat koşma nazım biçimi olarak değil, koşma nazım türü olarak değerlendirilirler. Aradaki fark bu. Yanlış olduğu için buraya geldik. Ağıt, sagu, mersiye konu olarak benzerdir. Ağıt halk edebiyatında, sagu İslamiyet öncesi Türk edebiyatında, mersiye ise divan edebiyatında ölen bir kişinin ardından yazılan ya da söylenen şiirlerdir. Yani konu olarak benzerdir. Doğrudur. O zaman nereye geldik? 3'e geldik. Doğru cevap da B seçeneğidir diyoruz. Bu dörtlükle ilgili olarak 1, 2, 3, 4, 5 saptamalarından hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Önce şiirimize bakalım. Gönlünü şirinin aşkı sarınca, yol almış hayatın ufuklarınca, o hızla dağları Ferhat yarınca, başlamış akmaya çoban çeşmesi. Bir de ne diyor? Düz uyak biçimde dizilmiştir. Bakalım. Sarınca, ufuklarınca, yarınca, çeşmesi. A, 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 B kafiye şemasına sahip. Düz uyak biçiminde dizilmiştir. Doğrudur. Koşma nazım biçimi örneğidir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11'li hece ölçüsüne sahip bir şiirden bahsediyoruz. Koşma nazım biçimi de 11'li heceye sahip bir nazım biçimidir. Burası da doğrudur. Sanatlı söyleyişten uzaktır. Hayır, değildir. Şirini, Ferhat'ı görüyoruz. Yani bir hatırlatma yapıldığını görmekteyiz. Biz buna ne diyorduk? Telmih sanatı diyoruz. Telmih. Telmih neydi telmih tanım olarak? Tarihi bir kişinin ya da bir olayın hatırlatılmasıyla yapılan bir sanattı telmih sanatı. Burada da Ferhat ile Şirin ile bunların aşkına bir atıfta bulunulduğunu, yani telmih sanatı yapıldığını görmekteyiz. Sanat söyleyişten uzak değildir şiir. Üçü yanlış olarak aldık. Telmih ve hüsnü talil sanatları vardır. Telmihin var olduğunu şimdi zaten söyledim. Hüsnü talil neydi? Bir olayın gerçek sebebi dışında hayali ve güzel bir sebebe bağlamak durumuydu aslında hüsnü talil sanatı. Şiire baktığımızda da Çoban Çeşmesi'nin akmaya başlamasını Ferhat'ın aşkı yüzünden dağları yarmasına bağlanması durumu gözükmekte. Yani Çoban Çeşmesi'nin akması hayali ve daha güzel bir sebebe bağlanmakta. Bu da hüsnü talil sanatının burada var olduğunu bize göstermektedir. Yani 4'teki bilgi de doğrudur. 5'e bakalım. Redif ve uyakla ahenk sağlanmıştır diyor. Sarınca, ufuklarınca, yarınca. Buradaki sarmak fiili üzerine gelen ınca zarf fiil ekidir arkadaşlar. Ufuklar üzerine gelen ınca zarf fiil değil zaten. Ufuklar, yani ufuk kelimesi bir fiil değil. Burada zarf fiil, yani bir fiilimsi kullanılamaz. Yarmak fiil üzerine gelen ınca da zarf fiildir. 1 ve 3. dizelerdeki sözcüklerde zarf fiil vardır. Fakat burada zarf fiil olmadığı için burada ses benzerlikleri olarak bunu ele almalıyız. Yani sarınca, Arınca, arınca, arınca bunlar kafiyedir, uyaktır arkadaşlar. Ses benzerlik sayısına da baktığımızda burada zengin kafiye olduğunu görmekteyiz. Uyak vardır ama redif yoktur. O haliyle o zaman 5 numaradaki saptamada yanlıştır diyoruz. 3 ile 5 yanlış olanlar, o da D seçeneğinde, doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Numaralanmış özelliklerden hangisi Risaletün Nusiye'ye ait olamaz diyor. Bakalım. Öğüt kitabı niteliğinde olması doğrudur. Didaktik bir amacı vardır eserin. Zaten eserin ismine baktığımızda da Nusiye'yi görüyoruz. Nus, şuradaki sözcük nasihat ile aynı kökten gelen bir sözcük. Yani nasihat, nushun çoğul eki almış halidir. Nus öğüt demektir. Öğüt kitabı niteliğinde olması zaten burada bunu doğrulamaktadır. Biri geçtik. İkiye bakalım. Alegorik bir anlatıma dayanması diyor. Bu da doğrudur. Rahmani ve şeytani sembolik karakterler vardır. Rahmani gibi, şeytani gibi sembolik karakterler vardır Risaletün Nusiye'de. Bu sembol karakterler de eserin alegorik bir anlatıma dayandığını bize göstermektedir. Burası da doğru. 3'e baktığımızda mesnevi nazım şekliyle yazılması. Evet. Eser 573 beyitten oluşan mesnevi nazım şekliyle yazılan bir eserdir. 4'e bakalım. Aruz ölçüsüyle oluşturulması. Zaten mesnevi nazım şekliyle yazılıyorsa eser aruz ölçüsüyle oluşturulmuştur diyebiliriz. 5'e baktığımızda beşeri aşkı konu alması diyor. Beşeri aşkı konu almaz. Beşeri aşk nedir? Beşeri aşk dünyevi aşktır. Yani gerçekte dünyadaki işte bir kadının bir erkeği sevmesi, ona aşık olması gibi bir durumdur beşeri aşk. Fakat eser bunu anlatmaz. Eser ilahi aşkı anlatır. Yani dini bir aşk vardır eserde. Dini niteliği olan bir eserdir. Haliyle 5 numaradaki ifade yanlış olandır. Doğru cevap E seçeneği olmalıdır.